Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Teyzemle birlikte kursa gidiyoruz. Teyzem burada. Günaydın de.
Günaydın.
Günaydın. Saat 7. 8. Şimdi dayım alacak bize. Bakırköy'e gideceğiz. Geldi mi? Nerede?
Hayır, daha gelmedi. Bekliyoruz. Her an gelmek üzere.
Bekliyor muyuz? Tamam, bekleyelim.
Tabii.
Evet arkadaşlar, kursa geldim.
Hocam ya valla sen yaşamak lazım.
Ha?
Neden? O kadar hayatı güzel yaşıyorsun ki. Hayatı takmıyorum, fırlamalık yapıyorum ben. Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, molaya çıktık. Şu an 12 falan saat. Teyzem bir yere kadar gitti. Ben de sınıfta kalıp devam etmek istedim punch'a. Nasıl başladığımı anlatayım. Şöyle masaj hocam punch'a yapıyormuş normalde. Ben de çok istedim. Hani görme engelli olarak nasıl yapabilirim diye. Başladım. Çizim konusunda gören teyzemden ya da hocamdan ya da Gülşen hocadan istiyorum. Onun dışında diğer kısımları tek başıma yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla işlemleri yapıyorum ama kolay. Yani bir görme engelli açısından hani çivi kalem olarak düşünün ki ben öyle yapıyorum. Hemen yanına batırarak işlemi bitiriyorum. O yüzden bana kolay gibi geliyor. Tamam, az bir görüşüm var ama görüşümü hiç kullanmıyorum. Direkt elle işlediğimden dolayı görüşümü kullanmak istemiyorum. Ki görsem de çok yakına girmem lazım. Onda da hem gözümü hem kendimi yorarım diye elle yapıyorum. Ki zaten kabartma yazı bildiğimden dolayı elle yapmak bana kolay geliyor. Yani takip etmesini de elle yapıyorum. Birazdan nasıl yapıldığını gösteririm size yakından olarak. Böyle yani zaten uzun zamandır vlog çekmiyordum. Dedim böyle kısa anlık bir vlog çekmek istedim sizlere. Kursa başlangıcım böyleydi. Çarşamba günleri geliyorum. Öyle. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Evet arkadaşlar, kurstan geldim. Elimde kasnak olduğu için yeni bir kasnak bu. <clears throat> Yolda hiçbir video çekemedim. Hem baston hem kasnak çantada sırtımdaydı. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Eve geldim, dedim ki birazcık sizinle devam edelim. Hem biraz daha görün. Ben de kendime bir çay yapacağım. Sohbet muhabbet olarak sizle devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle bir iğnemiz vardı. Zaten aparatını gösterdim sizlere nasıl takıldığında. Bunu nasıl yapıyorum? İğneyi çıkartıp direkt yanına batıyorum. İğneyi çıkartıp direkt yanına batırıyorum. Hemen çıkartıp batırıyorum. Hiç böyle aralıksız yapmıyorum. Boşluklarım oluyor ama onlar da sonradan doldurabilirim. Hemen çıkartıp batıyorum.
Diğer elimle de kontrol ediyorum. Takip ediyorum aslında. Evet arkadaşlar, çantanın son hali böyle. Buna tutkal ve keçe yapıştırılacak. Ki bunların hepsi yarına yetişmeyebilir. Videomu yarın yükleyeceğim. O yüzden şimdi montaja yapacağım. Bir dahaki videomda bunun son halini, bitirdiğim halini gösteririm sizlere. Videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.